Yaşlılara hürmet, Cenab-ı Hak buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, ana babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine of bile deme, onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle. Onları esirgeyerek alçak gönüllülükle üzerlerine kanat ger ve Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse şimdi de sen onlara öyle rahmet et diyerek dua et. İsra Suresi ayet yirmi üç yirmi dört. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Allah Teala yaşından ötürü bir ihtiyara saygı gösteren gence yaşlılığında hizmet edecek kimseler lütfeder. Bilinen bir gerçektir ki bugün yaşlı olan dün genç idi. Yine bugün genç olan da Allah ömür verdiği takdirde yarın yaşlanacaktır. Cemiyette saygı geleneğinin nesiller boyu yaşatılması, herkesin bir önceki nesle mensup insanlara sırf büyük olmaları sebebiyle hürmetkar davranmalarına bağlıdır. Peygamberimiz yaşlı insanlara hürmet edenlere Hak Teâlâ'nın yaşlılıklarında kendilerine hizmet edecek kimseler lütfetmek suretiyle ikramda bulunacağını bildirmektedir. Bunun anlamı yaşlılara saygı gösteren gençlerin bu hareketinin karşılıksız kalmayacağıdır. Zira saygı beklenmez, kazanılır. Her güne bir Esmaül Hüsna, Allah'ın en güzel isimleri. El-Mucib, kendine yalvaranların isteklerini veren, kullarının dilek ve dualarına karşılık veren, icabet eden demektir. Kısa günün kârı, her Müslümanın kendisinden yaşça büyük olanları dikkate alması, onlara gerekli saygıyı göstermesi ve yapabileceği hizmeti sunması gerekmektedir. Böyle yapılırsa toplum kesimleri arasındaki sevgi, saygı bağları pekiştirilmiş olur. Nesiller mutlu ve sıcak bir ilgi ortamında hayatlarını sürdürürler.